Evet arkadaşlar, sizlere açıklamam gereken bir şey var. Bizleri neden tercih etmelisiniz? Bu konuda istirham göstererek size bazı şeyler açıklamak istiyorum. 1. Ürünlerinizi sipariş ettikten sonra size ulaşana kadar her süreçte bütün sorumluluk tarafımıza aittir. Kargoda başına bir şey gelebilir, geç gelebilir, kırılabilir veya buna benzer sorunlarda size ya tekrardan gönderilir ya da hediyesiyle beraber fazlasıyla gönderim sağlanmaktadır. Yani her türlü sorumluluk tarafımıza aittir. İkincisi, bizler sizlere 7/24 WhatsApp hattından destek sağlamaktayız. Gece bize 12'de de yazabilirsiniz, sabah da yazabilirsiniz. Her zaman bizleri online ve açık görebilirsiniz. Yoğunluğumuza bağlı olarak bu değişkenlik göstermektedir. Bunun haricinde bizler içeriği, resmi neyse o ürünü göndermekteyiz. Harici bir ürün sizlere ulaşmamaktadır ve de her zaman şeffaf bir ticaret modeli izlemekteyiz. Çünkü insan kazanmak ve memnuniyeti arttırmak bizim ilk görevlerimizden bir tanesidir. 7/24 çalışma prensibini benimsedik. Çünkü artık online bir dünyada yaşıyoruz ve de insanların bize ulaşabilir olmasını düşündüğümüz için her zaman bize bir telefon tıkla ulaşabilirsiniz ve bunları asla unutmayın. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz.